Evet Adil Bey, e, hayırlı olsun. Ankara'dan müracaatınızı yaptınız ve çalışmalara başladınız artık. E, resmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, milletvekili aday adaysınız ve yirmi dokuz Mart'taki e, ön seçime de talipsiniz ve yola çıktınız. Hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi e, bu seçimlerde e, Denizli'ye gerçekten e, çok e, güzel bir müjde verdi. E, Denizli'deki on beş bin Cumhuriyet Halk Partisi üyesi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Denizli'den e, seçilecek milletvekillerinin e, adaylarının sırasını belirleyecek. Artık e, vatandaşımızın nerede demokrasi e, demesi için bir sebep kalmadı. En demokrat e, yöntemi Cumhuriyet Halk Partisi benimsedi. Ben de
Bu arada kontenjan da kullanmadı.
kullanmadı. Tamamını e, partililerimiz hangi sırayı koyarsa o şekilde e, seçimlere katılacağız. Bu çok güzel bir şey. E, biz de e, Adil Demir olarak da yaşamımda hiç e, atanarak bir yere gelmedim. E, bütün çalışmalarım, e, bütün e, bulunduğum makamlar e, seçilerek e, gelinmiş makamlardır. E, geçen seçimlerde de kontenjan olmasına rağmen ben ön seçime katılmıştım. E, bu seçimlerde de ön seçime katılacağım. E, politika e, ciddi bir iş. E, demokrasinin e, olması için siyasetin ve siyasetçinin olması, siyasetçinin e, kaliteli olması, e, bilgili, birikimli olması, istekli olması da e, politikayı güçlendirir. Politika güçlenirse de demokrasi kökleşir. E, bunun için e, ciddi bir çalışma yapıyoruz. E, müracaatlarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi e, of, e, çalışma ofisimizi, merkezimizi de şimdi hazırlamış durumdayız. E, bundan sonra diğer e, hazırlıkları yapacağız. Bütün bu hazırlıkları yaptıktan sonra e, politikanın nasıl ciddi bir iş olduğunu halkın Denizli'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi adaylarının en başında lider olarak da Adil Demir'i e, desteklemeleri gerektiğini anlatmaya çalışacağız.
Peki e, bu ön seçim heyecanı artık e, yirmi dokuz Mart'tan sonra yedi Haziran'da sandığa nasıl yansıdı?
Bu seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Denizli'de birinci parti olarak çıkmaması için hiçbir neden kalmadı. Çünkü kontenjansız tamamen on beş bin partimize kayıtlı üyemizin hakim huzurunda, nezaretinde e, yapacakları oylama sonucunda adaylarımız belirlenecek. E, onun için e, vatandaşımızın da demokrasi istiyorlarsa demokrasiyi uygulayan Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek vermesi gerekiyor. Denizli heyecanlı bir kent, girişimci bir kent, devleti veren fakat devletten alamayan bir kent. E, dolayısıyla demokrasiyi Denizli'ye e, en iyi şekilde uygulayan adaylarını demokratik yöntemle, e, tamamen demokratik yöntemle tespit eden Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek verirlerse önümüzdeki seçimlerde diğer partiler de e, aynı yöntemleri seçerler. Bu seçimde üyelerine sormayan memur atar gibi Kendi iş yerine çay, çay içmeye davet eder gibi, evine misafir davet eder gibi milletvekili adayları belirleyen partileri Denizli cezalandırmalı ve onlara bir tek bile milletvekili vermemeli aslında.
Adaylık olmasın diyorsunuz. Peki e, Adil Bey, partinizdeki on beş bin üyenin hepsi sandığa gelecek mi?
Evet.
Onlara ne diyorsunuz?
Geçen seçimlerde on bin üyemiz vardı. yedi bin beş yüz civarında yüzde yetmiş beşe yakın katılım olmuş idi. Bu dönemde partimize beş bin yeni arkadaşımız, hemşehrimiz üye oldu. on dört bin sekiz yüz civarında üyemiz var şu an itibariyle. on beş bin yuvarlayarak konuştuğumuzda. Tahminime göre bunun on iki on üç bini sandığa gelir tahmin ediyorum.
Gelir diyorsunuz.
Evet.
Ve çok teşekkür ederim.